4 basamaklı en küçük tek sayı ile 5 basamaklı rakamları farklı en büyük çift sayının toplamı kaçtır? Önce büyük sayıyı yazayım. 5 basamaklı olacak, rakamları farklı olacak, en büyük olacak ve çift olacak. En büyük olması için ne yapıyorum? 9'u koyuyorum. Tekrar 9'u koymuyorum. Neden? Çünkü rakamları farklı diyordu. O zaman 8'i kullanıyorum. Sonra küçüğe doğru, büyükten küçüğe devam ediyorum. 7, 6, 5 basamaklı olacak. Şimdi buraya 5'i koymuyorum. Neden 5'i koymuyorum? Çünkü çift sayı. Eğer ben buraya en son birler basamağına 5 koyarsam bu sayımız tek sayı olur. Çünkü 5 tektir. 5'i koyamadığıma göre kim var 5'ten sonra? 4 var. O zaman 4'ü koyarım ve çift sayı olur. 98.764 oldu. Şimdi büyük sayıyı yaptım. Küçüğe bakın. 4 basamaklı olacak, en küçük olacak ve tek sayı. 4 basamaklı en küçük sayımız biliyorsunuz 1000. Ama 1000 çift sayı. O zaman 1000 çift sayı ise 1001 olur. Ve ben bunu toplarım. En küçük tek sayı 4 basamaklı. 4 1 daha 5, 6, 7, 9, 9. 99.765. Nerede cevap? C şıkkında.